Merhaba minik kuzucuklar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yemek yemeyen Ali'nin hikayesini dinleyeceğiz bugün birlikte. Hazırsanız başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kasabanın birinde yaşayan bir çocuk varmış. Bu çocuğun adı Ali'ymiş. Ali bu yılki doğum gününde tam 5 yaşına girecekmiş. Eylül ayında okula başlayacak olan Ali yemek yemeyi hiç sevmezmiş. Annesi ve babası Ali'nin yemek yemeyi sevmediğini çok üzülürmüş. Annesi sürekli Ali'nin sevebileceği yemekleri yapar ve yemesi için adeta yalvarırmış. Ama Ali o enfes yemeklerin sadece tadına bakarmış ve yemeğe devam etmezmiş. Yaşıtlarına göre biraz zayıf kalan çocuk bu durumu aldırış bile etmezmiş. Eylül ayı geldiğinde Ali okula başlamış. Bütün çocuklar gibi Ali de çok sevinçliymiş. Her sabah çantasını alır, okuluna neşe içinde gidermiş. Okula gittiğinde teneffüs saatlerinden birinde bütün çocuklar evlerinden getirdikleri yiyecekleri yermiş. Ama Ali çantasını hiç açmaz, annesinin beslenme çantasına koyduğu hiçbir yemeği yemezmiş. Birkaç gün sonra Ali'nin bu durumu öğretmeninin dikkatini çekmiş ve küçük Ali ile konuşmak istemiş. Öğretmen, "Sevgili Ali, neden annenin senin için hazırladığı yemekleri yemiyorsun?" diye sormuş. Ali, "Öğretmenim, benim canım hiç yemek yemek istemiyor," demiş. Öğretmen Ali ile konuşmaya devam etmiş ve konuşmanın sonunda Ali'nin annesini aramış ve okula davet etmiş. Okula gelen anne öğretmeni bulmuş ve sorunun ne olduğunu sormuş. Öğretmen Ali'nin yemek yemediğini söylemiş. Anne bu duruma çok üzüldüğünü ve ne yaptıysa Ali'ye yemek yemeyi sevdiremediğini anlatmış. Öğretmen ve Ali'nin annesi bir çözüm yolu aramaya başlamış ve bir çözüm bulmuşlar. Anne ve baba Ali'ye yemek ile ilgili hiç baskı yapmamaya karar vermiş. Sabah kahvaltıya oturmuşlar, Ali'yi çağırmamışlar. Anne okul için Ali'ye beslenme çantası hazırlamamış ve akşamları da Ali'yi hiç yemeğe çağırmamışlar. Bir gün sonra Ali'nin karnı iyice acıkmış ama bir şey yememeye inat ediyormuş. Okulda arkadaşlarının beslenme çantalarından gelen kokulara içi gidiyor ama utanıp isteyemiyormuş.
Yemeğe çağrılmadığının ikinci gününde Ali sabah kalkar kalkmaz mutfağa gitmiş ve hazır olan kahvaltı sofrasına oturmuş. Annesi ve babası çok şaşkınmış ama küçük çocuğa hiç belli etmiyorlarmış. Annesi Ali'ye belli etmeden beslenme çantasını hazırlamış ve kapının önüne bırakmış. Okula giderken beslenme çantasını da yanına alan Ali, öğle yemeğinde beslenmesinin içinde ne varsa hepsini yemiş. Bu durumu öğretmeni de çok sevinmiş. Akşam olunca hazır olan sofraya herkesten önce koşmuş ve yemeğini afiyetle yemiş. Annesi artık dayanamamış ve "Bugün çok açsın galiba Ali," demiş. Küçük çocuk, "Evet anneciğim, uzun süre beni yemeğe çağırmadınız ve ben çok acıktım. Bir daha yemek bulamam diye çok korktum. Artık hep yemeklerimi yiyeceğim," demiş. Annesi ve babası bu duruma çok sevinmiş. Hayatta hiçbir şeyin zorla olmayacağını anlamışlar ve küçük Ali'nin afiyetle yemek yemesini istemişler. Evet tatlı prens ve prensesler, bizler de yemeklerimizi yiyelim ve anne ve babamızı mutlu edelim. Görüşmek üzere.